Pandemiden evvel bangır bangır bağırıyordu. Cebinde 50 bin liram var, git yatır. Cebinde 100 bin liram var, git yatır. Nereyi bulduğunun hiçbir önemi yok. Bir şekilde o süreçte çok arsa, arazi alınıp satılıyordu. Şimdi bu süreçte de aynı şekilde. Diyorum ki bugün 50 bin liraya, belki 100 bin liraya çok böyle git de al yatır diyeceğim. Çok güzel modeller çıkmayacaktır. Ama bundan 6 ay, bir sene evvel git bugün 300-400 bin liranla 3-4 tane yer alabiliyordun. Git al diyordum. Ya buradan ne olur? Ya bugün ne olur deyip kulak arkası yapan kişiler yer yok mu diyor. Evet. Yani o gün o cesaret gösteren o kişilerin yerlerini almak zorunda kalıyorlar. Demek istediğimi anlayın. Çünkü bir üretimi yok arsa arazinin. Yani bir şekilde eğer ki bu trene neresinden binersen bin, bir şekilde karlı olduğunu her zaman söylüyorum. Yani bütçen çok iyidir, planlı yerden alırsın. Ama şu anda planlı yere bütçen yetmiyordur, harekete geçmek zorundasın. Yani senin bugün 1 kilo altının yani bundan 4 sene sonra da 1 kilo olacak. Bekletirsen o birikimi. Sen bugün harekete geçmek zorundasın. Senin bugünkü 1 kilo altının 5 kilo, 6 kilo yapmasını istiyorsan sen bugün harekete geçmek zorundasın.